Sonunda isyan etti, açtı ağzını, yumdu gözünü. Haftalardır hem oyunculuğu hem de tarzı üzerinden sıklıkla eleştirilen Hande Erçel ilk kez konuştu. Gazete Magazin'e özel bir röportaj veren ünlü oyuncu resmen içini döktü.
Neden ben? Ben çok kendi halinde yaşayan bir insanım. Çok fazla bir hedef gösterme hali var benimle ilgili. Daha da saldırgan hale geldi.
Hanımlar, beyler dikkat! Magazin sevenler ya da sevmeyenler, sizler de lütfen dikkat kesilin.
Bu eleştiriler beni üzüyor mu? Gerçekten çok yorucu bir <laughs> süreç.
O, Türkiye'nin en popüler güzeli. O, dizilerin vazgeçilmezi. Yolun çok başında, heyecanı dorukta. Ama bir yanıyla da isyanda. Şöhretli bir kadın olarak değil, bir genç kız olarak isyanda.
Atılan başlıklar, insanların özellerine girilmesi. Ee, orada da böyle bir hani izlemişsindir röportajı.
Hakkında en çok haber yapılan, en çok eleştirilen, en çok iftiraya uğrayan kadın Hande Erçel içini gazete magazine döktü.
Gerçekten ben bu kadar uzun konuşmadım hiçbir zaman.
Bu röportaj sadece gazete magazinde. Bu itiraflar, bu isyanlar, bu hayaller, Türkiye'de magazinin nabzını tutan tek program Gazete Magazin'de.
Ama böyle olması gerekiyordu.
Neden yedi yirmi dört saldırı altında? Kimler onu linç etmek istiyor?
Oyunculukla alakalı bazı eleştiriler oldu. Hani
Evet.
Neden evlilik ve çocuk hayali yok?
Hani bunların özel durumlar bunlar.
Evlense nasıl bir ev kadını olur? Mesleğini bırakır mı? Estetik harikası iddialarına ne cevap verdi?
Evet.
yıpratıyor mu bu konular?
Oyunculuğunu yerden yere vuranlara ne dedi?
İnsanların çok hedef gösterdiğini düşünüyorum beni her konuda.
Yatırımlarını nasıl yapıyor? Yarınlara dair hayalleri neler?
Böyle bir şey olmak zorunda da değil. İnsanlar yani...
Hande Erçel'le çok ama çok özel bir röportaj geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Vallahi ne güzel seninle sohbet etmek.
Çok zaman. Vallahi evet.
Görünce içini dökme ihtiyacı hissetti.
Gerçekten çok uzun zaman oldu.
Bayağı oldu.
Evet. Vallahi ne güzel seninle sohbet etmek.
Teşekkür ederim. Çok zaman. Vallahi evet. Ben de özlemişim sizi. Bayağı zaman oldu.
Vay, gerçekten ben bu kadar uzun konuşmadım hiçbir zaman.
Biliyorum. Ben biliyorum.
Biz onu özlemiştik, o da bizi özlemiş. Gazete magazin muhabiri arkadaşımız Umut Ünveri.
Nasılsınız Hande Hanım?
<laughs> İyiyim, yolunda her şey.
İyisiniz.
Siz?
Çok iyiyiz vallahi. Enerjiniz hemen bize geçti.
İşte Hande Erçel'in gazete magazine içini döktüğü o dakikalar başlıyor şimdi.
Teşekkür ederim.
İşler çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Vallahi bir değişiklik yaptım. Canım istedi.
Evet.
<laughs> Çok uzun zamandır aynıydım.
Kumrallıktan kızıllığa geçişi böyle anlattıktan sonra söz sevgilisi Hakan Sabancı ile çıktıkları Bali tatiline geliyor.
Bir anda Bali'de girdik.
Evet, çok güzel geçti.
Nasıl geçti tatil? Hemen onu sorayım.
Güzeldi, güzeldi, keyifliydi. Hava çok sıcak, çok güzel oralar. Sonra buraya geldim, <laughs> burası bayağı soğuk.
Buraya gelip dizi bitti, dizi bitti.
Yolunda. Evet, dizi bitti. Son bölüm yayınlanacak bu hafta. Evet.
Erken mi oldu biraz?
Yani biraz erken oldu tabii. Yani kurduğumuz hayallerden biraz daha erken bir final oldu. Ama böyle olması gerekiyordu. Biz yaptığımız işi çok sevdik. Gerçekten iyi ki böyle bir şey yaptık. Güzeldi bizim için.
Peki yeni planı ne? Sırada ne var?
Ne yapacaksınız?
Hiç, hiç bilmiyorum. Hatta buradan <laughs> sonra bir ekibimin yanına gideceğim. Ee, bir onlarla konuşacağım, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Çok uzun zaman olmuştu.
Senle hikaye. Evet.
Ben iki sene sonra televizyon işi yaptım ve hani gerçekten çok yorucu bir <laughs> süreç.
Ana akım, ana akım yapmak.
Bayağı yoruldu. Ona çok zor gerçekten ama ben sevdiğim için bu işi herhalde yaparım yine. Bilmiyorum şu an hiç ne istediğimi de.
He. Peki yani öbür tarafa döner mi? Yani e, dijitale.
Bir dijital yaparım artık, evet. Çok zor, uzun süreler çalışıyoruz.
Bu süreler
Saatleri belli değil, günleri belli değil. O biraz zorluyor. Birazcık da böyle hani düzenli bir hayat dijital projede öyle olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum, daha önce yapmadım ama.
alakalı bazı eleştiriler oldu. Hani bu bilmiyorum ben işte ben size evet size
Evet, çok. Neden, neden yani? O kadar gereksiz eleştiriler. Çok uzun zaman oldu. İyi ki sordun. Teşekkür ederim.
Dedi ve başladı güzel oyuncu içini dökmeye.
Bunlar tabii ki çok göreceli şeyler, beğeniler çok ama e, her konuda farklı bir durum var üzerimde.
evet.
E, bir hedef gösterilme hali. Hem hani oyunculuk hakkında, hayatımın, özel hayatım, her konuda bir hedef gösteriliyorum. Ben de bunun sebebini bilmiyorum. Artık ben de bundan çok yoruldum. Ben çalışıyorum, ben bu se- yani sektörde kaç yıldır bu sektördeyim. Yani bir emeğim var ortada.
Evet.
Kendime inandığım, kendimi de yeni yani sınırlarımı e, zorlayabileceğim şeyler yapmak istiyorum, denemek istiyorum. Ben bunu severek yapıyorum bu mesleği ve o yüzden de hani bu eleştiriler beni üzüyor mu? Bir kısım üzüyor, bir kısım hani çok da umurumda olmuyor.
Belli ki kırgın güzel oyuncu. Bir dokundu Umut Ünver, bin ah işitti.
Ben zaten bu meslekte ilk senem değil ki.
Evet.
Bunları çok hak ettiğimi düşünmüyorum. Yani insanların çok hedef gösterdiğini düşünüyorum beni her konuda.
Aylardır susuyordu, ilk kez konuşuyor şimdi. Öfkeli değil, olanca nezaketiyle konuşuyor. Kalbi kırık konuşuyor.
Bunlar sizi çok üzüyor mu, yoruyor mu? Öyle sorayım yani.
Vallahi eskiden üzülüyordum ama artık yok, çok <laughs> alıştım.
Alıştık.
Vallahi çok alıştım, hiç, hiç üzülmüyorum.
Her şey nor normal. Şimdi sosyal medyadan çok hani sürekli hani nereye baksam mesela Hande Erçel'i görüyorsunuz son dönemde.
Evet, evet.
Yani
İşte dediğim gibi çok fazla bir hedef gösterme hali var benimle ilgili. Ben de tam olarak nedenini çözemedim.
evet. Yıpranı, yıpratıyor mu bu konular?
Ben e, yani yıpratıyor diyemem. Sadece şu beni çok üzüyor. Hani çok fazla konu varken neden ben?
Ben çok kendi halinde yaşayan bir insanım. Biraz beni salın. <laughs> Bu kadar basit. Ben kendi halinde, kendi dünyasında yaşayan bir insanım. Bu kadar hedef gösterilmesi, her konuda bu kadar, e, yani zarar vermek için uğraşılması doğru değil. Kimseye doğru değil.
Hande Erçel'i daha önce hiç böylesine kederli, kalbi kırık görmemiştik. İlk kez hakkındaki iddialar ve eleştiriler için konuşurken sadece sosyal medyadaki trolleri değil, kendisini yerden yere vuran hemcinslerine de sitem ediyor.
Sosyal medyada da çok uzun zamandır böyle bu ama şu dönemlerde daha da saldırgan hale geldik.
Evet.
Bilmiyorum bunun sebebini. Ben bazı sizin meslektaşlarınızı da doğru bulmuyorum. Bu yani çok saldırgan olmaya başladı her şey. Atılan başlıklar, insanların özellerine girilmesi, bu kadar nefret söylemi. O yüzden bence bizim hepimizin bir kendine gelmesi gerekiyor.
Biraz konuyu değiştirmek ve yine onun hakkında çok konuşulan şu eski görüntülerini sormak istiyoruz. Estetik harikası olduğu iddialarına cevap verecek şimdi de Hande Erçel.
Kıyaslama yapıyorlar işte eski hali, şimdiki hali, işte yıllar önceki halini, şimdiki halini sürekli işte getiriyorlar.
Evet. İşte çok küçük yaşta, ort-, yani çok küçük yaşta bu kadar göz önünde olmanın verdiği şeyler bunlar.
Ve özel hayatı. Sabancı ailesinin yakışıklı isimlerinden Hakan Sabancı ile birlikte yaklaşık altı yedi aydır. Uzun soluklu bir ilişkisi olmamıştı geçmişte. Haliyle evlilik soruları geliyor akla.
Bu arada haberler çıkıyor. Ben biliyorum da hani sorayım, çıktığı için sorayım. İşte evlenecekler, nikah masası, nik nikah masası.
Evet. Ya geçen gün de işte mesela havalimanında böyle bir şey, e, orada da böyle bir hani izlemişsindir röportajı.
Soru sordu, evet.
Yani şundan rahatsız oluyorum ben. Böyle şeyler kısmet. Hani bunların özel durumlar bunlar.
Evet. Hı.
Böyle bir karar alınsa zaten tüm, biz neden saklayalım böyle bir şeyi? Bizden duyarsınız. Şu an her şey yolunda, her şey çok güzel gidiyor.
Doğru.
Böyle bir şey olmak zorunda da değil.
Allah daha iyisi.
İnsanlar yani daha çok erken ya bu şey, şeyleri konuşmak için.
Evet. Şundan dolayı
Evlilik yok diyor.
Çok güzel bir ilişki yaşıyoruz.
güzel giden, evet işte hani diyorlar ki acaba oraya doğru gidiyor mu? İşte olacak mı?
Kısmet işte böyle şeyler. Olursa bir gün böyle bir karar alırsak zaten biz söyleriz. Biz şu an gayet keyifli ilişkimizi yaşıyoruz. Her şey yolunda.
Çocukları çok seviyorsunuz ya. Hani evet, evet mavi, mavi çok seviyorsunuz ya çocukları.
Ben Mavi'yi çok seviyorum. <laughs> Evet. Çok seviyorum. Kim sevmez çocukları?
Tabii canım mu- muhakkak hani siz ayrı bir seviyorsunuz sanki.
Evet.
Hani ma- maviyle ayrı bir bağınız var böyle yani.
Evet, öyle.
Hani teyzelik tabii de hani anne yarısı derler ama hani böyle hakikaten çok düşkünsünüz yani.
Kesinlikle öyleymiş. Çok düşkünüm. Çok çok seviyorum çocukları. Evet ama ben, ben ister miyim o bilmiyorum.
Bir de
Hiç kendini anne olarak da mı hayal etmiyor?
bir de insanlar düşünüyor bu kadar maviyle böyleyse kendi çocuğu olsa acaba hani.
Biz bilmiyorum ya. Bana mavi o kadar yeterli geliyor ki. İyi ki yapmışlar ablalar. <laughs> Ve ben hani çok tatmin oluyorum Mavi'nin bana, yani teyzelik duygusu bana zaten annelik gibi hissettirtiyor.
Hayır, mavi, mavi demiyor mu bana ne bileyim işte bir kuzen, kardeş, kardeş falan siz.
Aa, yok yok yok. Mavi zaten kıskanç bir çocuk yani. <laughs> Beni yanında kucağımda başka bebek görse istemiyor.
Ama
Bilmiyorum, hiç öyle şeyler söylemiyor.
siz Mavi'yi daha çok kime benzetiyorsunuz?
Benim, bana benziyor.
Size mi benziyor? Yoksa yok hani huyu peki anneye mi?
Ha, ablama, evet evet.
Ama.
Gamze'ye çok benziyor. Huyu yani. Tam ikimizin karışımı oldu.
Ve son sözleri güzel oyuncunun.
Peki son olarak da şunu sorayım. Hakikaten hani evlilik sorulduğu için soruyorum. Hani kafanıza böyle bir plan yok. Şu an için yok. Ama üniversite için diyorsunuz ki ne olur?
Yok. Kısmet, evet.
Değil mi? Ne olur bilemem.
Yok, evet, evet. Kısmet böyle şeyler.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Vallahi ne güzel seninle sohbet etmek.
Çok zaman. Vallahi evet ben de özlemişim sizi. Bayağı zaman oldu.
Var, gerçekten ben bu kadar uzun konuşmadım hiçbir zaman.
Biliyorum. Ben biliyorum. Evet, gayet iyi anlıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol.